Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Regaip gecesi namazı var mıdır? Regaip gecesinde nasıl namaz kılınır? Nafile ibadetlerden ne vardır regaip gecesinde? Kaynaklarda geçen bir şey var mıdır? Bunun cevabını arayacağız bu dersimizde. Allah nasip ederse inşallah. Kardeşlerim, Regaip Kandili'nde bilhassa böyle sünnet olan özel bir namaz yoktur. Hak dostları bu mübarek gecelerde öncelikle kaza borcu olanların kaza namazlarını kılmasını tavsiye etmişler. Yani sen kaza borcun var, önce onları. Çünkü neden? Kaza nedir? Farz olan, Allah'ın emri olan bir namazı kılmamışsın, kazaya bırakmışsın. Şimdi farz olan namazın kazası da farz. O sana borç yani. Hocamız bize bunu anlamamız için şöyle bir örnekten ve benzetmeden bahsederdi. Biz talebeyken hani adam kaza borcu var, <laughs> nafile namazlarla meşgul oluyor tarzındaki kişilere. Derdi ki ya sen falanca adama borcun var. Borcun var. Sen başkasından borç alıp tatile gidiyorsun. Ya önce borcunu öde, ondan sonra git tatilini yap. <laughs> Ya şimdi kaza borcun varsa önce kaza namazlarını bir kıl. Ha ama kaza namazın yok. Bütün namazlarını vaktinde kıldın. Kazaların vardı 3-5, onları tamamladın, bitirdin. Evet. O zaman kıl işte. Nafile namaz Allah için kıl. Mesela Mahmud Sami Sultan'ın tavsiye ettiği Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri'nin Dualar ve Zikirler kitabı var. Orada bir namazdan bahsediliyor. 12 rekat. Ayrıca böyle rahmet ve mağfiretin sağanak sağanak yağdığı gecelerde ilahi lütfa mazhar olmak için yapılacak her ibadet kendince kıymetlidir. Kılınacak namazlar böyledir. Tutulacak oruçlar böyledir. Ondan sonra okunacak Kur'an-ı Kerimler, hatimler, bunlar hep rahmet ve mağfiret vesilesidir kardeşlerim. Bu mübarek geceleri iyi değerlendirmeli. Bilhassa kaza borcu olanların nafile namazlardan evvela kaza namazları kılması tavsiye olunmuştur. Ha, peki bu 12 rekatlık namaz dediniz Hüseyin Hocam. Ben bunu da kılmak istiyorum. Nasıl kılacağım bu namazı? Şöyle anlatılıyor. Bu nafile bir namazdır. Regaip gecesinden evvelki perşembe günü oruç tutup akşam iftarını yapıp iftardan sonra akşam namazını kıldın. Ondan sonra da 2 rekatta bir selam vermek üzere 12 rekat nafile namaz vardır diyor. Peki 12 rekat olarak kılınan bu regaip gecesi namazı nasıl kılınır? Kardeşlerim, bu namaz her rekatta bir Fatiha, Fatiha'dan sonra bir tane İnna enzelnahu fi leyletil kadr, 3 tane de Kulhuvallah.
İnna enzelna'yı bilmeyenler inna a'tayna kel kevser okuyabilirler. Fatiha'dan sonra zammi sure olarak inna a'tayna bir tane, kul huvallah 3 tane. Her rekatta bunlar. Ha biliyorsan eğer inna enzelnahu'yu, Kadir suresini, o zaman Fatiha'dan sonra bir Kadir suresi, 3 kul huvallah suresi okursun. Namazını ikişer rekatta bir selam vererek tamamlarsın. Namaz bittikten sonra kardeşler 70 defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biliyorsan salat-ı ümmiyeyi okursun. Hani şey var ya, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim deriz değerli kardeşler. 70 tane salavat. Bu 70 tane salatü selamı okuduktan sonra kardeşler secdeye varıyoruz. Secdede 70 tane Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh deriz. Ondan sonra ne demek bu? Bizim Rabbimiz ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir. Secdeden başımızı kaldırırız. Otururken 70 kere Rabbi ğfir verham ve tecavüz amma ta'lem. Rabbi ğfir verham ve tecavüz amma ta'lem. Rabbi ğfir verham ve tecavüz amma ta'lem. Rabbi ğfir verham ve tecavüz amma ta'lem diye kardeşler 70 tane okuruz. Ne demek? Rabbi ğfir verham. Ya Rabbi beni mağfiret et, bana rahmet et, benim bildiğin bütün kusurlarımdan geç ya Rabbi. Beni bağışla ya Rabbi. Sonra 70 defa bunu okuduk. Secdeye kapanıyoruz bir dahi. İkinci secdemiz bu. Orada 70 tane Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi melâiketi ve ruh dedin. Ondan sonra bizim Rabbimiz ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir dedin. Ondan sonra secdedeyken dünyevi, uhrevi ne hacetin var ise onları Cenab-ı Allah'tan dile inşallah. Ondan sonra secdeden başını kaldır, namazın tamam olmuş olur. Kardeşler bu geceyi tabi ihya etmenin sevabı çok büyük. Ama bu gece kılınacak namazın sünnet veya mendub olması hakkında kuvvetli bir delil bulunmamakta. Bu gece toplanıp böyle cemaatle namaz kılmak falan bid'at sayılmıştır. Zaten teravihten başka hiçbir nafile namazın çağrışarak cemaatle kılınması sünnet değildir, mekruhtur. Ancak bir yerde bulunan 2-3 kimsenin bu gibi namazları cemaatle kılmaları kardeşlerim nedir? Caiz görülmüştür. Bunu Ömer Nasuhi Bilmen mübarek aktarmıştır. Ve bir hadisi şerif söyleyeyim size, hitamuhu misk olsun. 5 gece var diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bu 5 gece var ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Şaban-ı Şerif'in ortasında bulunan gece. Ne yani o? Berat gecesi. Başka Cuma gecesi. Başka Ramazan bayramı gecesi 4 oldu. Bir de Kurban bayramı gecesi, o da 5 olmuş oldu. Bu sebeple kardeşler biz de bu güzel geceleri en iyi şekilde inşallah ihya etmeye gayret edelim. Allahu Teala Celle Celaluhu dua ve niyazlarımızı makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.